Kahve iyi geldi.
Oh, sen mayıştın ha biraz. Anne sen bir uzansan mı acaba ha?
Ay ne uzanması ya? Hatta kuaföre mi gitsek İclal, böyle manikürüm pedikürüm geldi. Sonra da Nazan'a uğrarız yeni evine. Bakalım nasıl, memnun mu değil mi?
Ay benim kokuşum, canım benim. Sen git o zaman. Git güzelce bir rahatla, hafifle. Oh, ben çıkacağım zaten. Çıkacağım. Bir de anne ben Nazan'ı çekemem şu an ya.
Nereye gidiyorsun sen?
Nereye gideceğim? Buluşacağım kızlarla, kahve içeceğim. Ne var?
Bir şey yok. Sadece sordum. Nereye dedim yani.
Aa anne vallahi sen de bir tuhafsın ya. Vallahi tuhafsın sen. Hadi, hadi hazırlanmaya gidiyorum ben. Aa.
Git bakalım. Git.
Hadi be. Ay yapma şunu ya, hoşlanmıyorum diyorum sana, anlamıyor musun?
Ne var kızım ya, özledik.
Bak bir git. Aa hadi hadi diyorsun, bekletiyorsun beni burada yüz saattir yoksun ya.
Canım benim ya, bebeğim ya, gerim gerim gerilmiş ya. Demek ki işini yaptın. Voleyi vurduk ha.
Hı, vurduk voleyi. Yürü. Tuğçe bir yer bulalım. Gel şöyle.
Hadi bebeğim ya, hadi ya, patlat artık bombayı.
Ha? Şöyle gel, bir iki adım at, bir nefes al. Bir hava al ya. O ne öyle kapandın eve hiç güneş görmeden? Hem bak bahar geldi haberin yok ya.
Boşuna uğraşma. Ben neysem sen de olsun. Bu yıl ne sana ne de bana bahar gelmez.
Sen öyle san. Bahar gelmezse bize bu ne peki? Sen ne dersen de. Baharımız burada yanımızda işte.
Burada değil mi?
Evet. Gel.
Alo. Bak Nazan, beni arama. Lütfen bir süre beni arama.
Cahit o kadın mı yanında yoksa?
Nazan.
Ya Cahit, ben burada çok kötüyüm. Ya kendimi sürgün edilmiş gibi hissediyorum ama.
Ya Allah aşkına söylediğin laf mı şimdi Nazan ya? He?
Cahit bak çok ağrıma gidiyor. Ya bana katil muamelesi yapmana dayanamıyorum ben.
Bak Nazan, beni konuşturma. Tamam, beni konuşturma. Bak bu telefonu açıp açacağına pişman olursun, konuşturma beni.
Cahit ama ben...
Nazan, arama beni diyorum sana. Bak beni arama. Gerekirse ben seni ararım, arama beni. Allah kahretsin ya.
Of, sakin ol Nazan, sakin ol. Ah, tam zamanında Aytül Hanım gel.
Demek o sefilleri buraya yerleştirecekti. Hı?
Ya kime niyet kime kısmet. <laughs> Ne şanslı kadınım değil mi ben? Rahmetli Hafize Hanım'a layık evlerde oturuyorum. Gel.
Sızlanma, sızlanma. Biraz küçük ama abinin gecekondusundan iyidir değil mi?
Ya bırak Allah aşkına ya. Üf. Cahit bana katil muamelesi yaptıktan sonra bana her yer gecekondu.
Ne yaptın? Duramadın, aradın Cahit'i değil mi?
Ya nasıl rahat durayım ben bu durumda ya?
Duracaksın. Dişini sıkıp doğru zaman gelinceye kadar duracaksın Nazan.
Öf tamam neyse işte. Allah'tan bir gün kaldı.
Sen bir hafta de ona.
Ne, nasıl bir hafta? Ne, neyin bir haftası ya? Nasıl bir hafta? Olur mu canım? Yarın büyük gün. Yarın geliyor işte.
E geliyor da gelir gelmez bize getirecek halin yok herhalde.
N- nasıl getirmeyeceğim? Getirmeyip de ne yapacağım?
Nazan, aptallık etme. Bak Cahit'i inandırmak zorundasın. Öyle bismillah deyip hemen bize getirirsen Cahit samimiyetine inanmaz. Bekleyeceksin. Bir süre. Ya en fazla bir hafta. Cahit'in haberi bile olmayacak. Sonra ben tek başıma yapamadım diye alıp getireceksin bize.
İyi de ben bir hafta ne yapacağım yani tek başıma? Ben yapamam ki.
Yaparsın. Yapmak zorundasın.
Bana bak. Sen beni oyalamıyorsun değil mi? Yani benim tarafımdasın değil mi?
Lafa bak şimdi. Ya kiminle beraber olacakmışım Nazan?
Aman Aytül Hanım öf. Bilmiyoruz sanki bana bayılmadığını.
Ay sana bayılsam ne olur, bayılmasam ne olur? Ben sana yardım ediyorum. Sen de benim işime yarayacaksın.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu yani. Ben şu halimle senin ne işine yarayabilirim ki? Benim kendime hayrım yok. Senin işine nasıl yarayacağım acaba?
Dur bakalım.
Sen eve geri dön. Dur bakalım.
Fırat bana bak, beni sakın bir daha arama.
Sana da merhaba.
Ya ben yine senin yüzünden anneme yakalanıyordum ya.
Masadakiler hayata geçince annene yakalanmayacak mıyız?
<laughs> İnanamıyorum ya. Ay yok, gerçekten inanamıyorum.
Ben de sayende reklamcılığı bırakıp takı işine girebilirim.
Çizimler... Bunlar benim çizimlerim ya. <laughs> Bunlar kül olmuştu ya yangında.
Bana gönderdiğini unuttuğunu tahmin etmiştim. E, sürpriz olsun istedim.
E yani bunlar benimmiş şimdi. Benim işte, ben çizdim bunları ya.
Birkaç çizimin elle tutulur hale gelsin gör diye modellettim.
İnanamıyorum ya. Ay ben gerçekten inanamıyorum.
Ee, ajans işi gücü bıraktı. En iyi adamlarımı kapalı çarşıya saldım senin için. En kusursuz taşları buldular. İmza çalışmaların, marka tasarımların hepsi bütün alternatifleriyle hazır. Sen sadece seçeceksin. Bir atölye açıp üretime geçeceksin.
Çok hızlı. Yani bu benim hayal ettiğimden daha hızlı.
Ya dedim ya, işi gücü bıraktım, hayallerine yetişmeye çalıştım.
Ha bir aferin bekliyor yani ha.
Hadi İclal, madalya tak demiyorum. Ama senin için neler yapabileceğimi hala görmüyor musun?
Bana bak. Bana bak bana. Sen benim hayatımı mahvettikten sonra şu batık ajansını kapalı çarşı turuna çıkardın diye alkış mı bekliyorsun be? He? Teşekkür etmek için senin boynuna atlayacağım falan mı zannediyorsun sen he? Bana bak. Sen hayatın boyunca ne yaparsan yap, o beklediğin teşekkürü alamayacaksın. Tamam? Sen ne yaparsan yap bu ihanetini bana affettiremeyeceksin. Şimdi ara şu emlakçını, bana adam gibi bir atölye bul. Ben seni arayana kadar da ne olur sesini çıkarma artık ya.